YouTube videoları tutmadı. Uğraştık, denedik, olmadı. Acı gerçeklerle yüzleştik. Ben de mecburen istemeye istemeye dede mesleğim olan sarraflığa döndüm. Bizde sarraflık atadan dededen gelen çok önemli bir meslektir. Mustafa Sarıtaş, bilmiyorum uzun zamandır görüşemiyorum ama en son bana söylediğinde sanatçı ruhuna çok uygun bir iş bulduğunu söyledi. Kendini çok iyi ifade edebiliyormuş. Çok mutluymuş. Öyle söyledi.
Yani YouTube işinde baktım para yok. Ki hakikaten yok yani. İzlenmiyor. Videolar izlenmiyor. O yüzden dedim yani bir arayış içindeydim eskiden beri zaten. Yani YouTube'a da zaten işsizlikten girdim ama YouTube işine girince de işsiz kalınca insan, yani her halükarda sonuçta işsiz kalınca dedim o hayalimi gerçekleştireyim ben. Çiğ köfte işine girdim. Yani o yüzden şu an iyi. Şu an iyi gidiyor.
Oğlum al bunu. Bak. 27.500 Euro'dan bir kuruş aşağı verme.
Tamam abi.
Ben 10 dakikamı verdim ona.
Tamam abi.
10. Bizim sülale için şöyle derler. Bunlar taşı sıksa soyunu çıkarır.
Abi ne soyu? Su, su.
Yo yo, soyu gerçekten soyu. Soyunu çıkarır. Benim büyük büyük dedem eline bir taşı aldığında onun madeni nedir, soyu nedir, sopu nedir, kaç gramdır, kaç ayardır her şeyini çıkarırdı. Yani o bir madenden ne kadar kazanılacağını anlardı. Tabii bu gen yoluyla bize kadar ulaşmış. O yüzden bizim sülale için böyle diyorlar. Bunlar taşı sıkınca soyunu çıkarır. Evet öyle diyorlar.
Yani insanlar beni hani böyle tabii tanıyorlar bazen ama bu eski YouTuber Mustafa Sarıtaş değil mi? Ben bundan utanmam. Yani öyle bir şey yok yani. Hani hiç çekinmem, hiç utanmam.
Abi kolay gelsin. Acılı çiğ köfte alacaktık ama. Ya sen...
Hemen yardımcı olalım abi.
Ulan, ana Mustafa Sarıtaş lan.
Ne alakası? Ben Mustafa Sarıtaş değilim.
Ya o bırak Allah seversen. <laughs> Şuna bak ya. Aa, bu kim?
Bakayım.
Eski YouTuber Mustafa Sarıtaş. Siparişimiz vardı, ne oldu?
Ben değilim o. İsim benzerliği. O karıştırıyor. Karıştırır her zaman. Ha, o cisim benzerliği. Fotoğrafı ne ara çekmişler ya? Neyse beyefendi nasıl yardımcı olalım?
Ya abi şey vardı. Bozkuş. Ahmet Bozkuş senin yanındaydı böyle kafa bu kadar.
Ahmet Bozkuş hiç sorma. Çok kötü durumda.
Yapma ya.
En son duydum kuruşa muhtaçmış. Çok yazık.
Oha.
Feci, sefil durumda. Sefil. Meteliğe kurşun atıyor. Çok feci.
Hello? Are you Schweiz Central Park? Central Bank. Okay, Central Park. Where are the my honey? Nicht, nein, no honey. Money. Where are the my money? Eh? Eh? We trusted you. We trusted you as a state. But you are a complete trick. Yeah, trick. Do you know what a trick? Shame on you. Lanet machen. Give me my money. My children are hungry, hungry, hungry. Our people completely hungry. Ya tabii ki YouTube videosu yapılmaz değil, yine yapılır. Ama bir konsensüs oluşması icap ediyor. Yani Mustafa Sarıtaş'ın da bunu istemesi lazım. Ama adam istemiyor. Çünkü çok mutlu. Herkes diyor Mustafa Sarıtaş hayatının en mutlu dönemini yaşıyor diyorlar. O yüzden böyle milyon eurolarla, milyon dolarlarla uğraşmak zorundayım. İstemeye istemeye. Mustafa abi.
Efendim.
YouTube'a mı dönsek?
YouTube iyi ya. Ha?
Baksana şuraya. İçecek bir şey bile vermiyorlar. Boş bardak.
Boş ya. Boş boş. YouTube iyi.
YouTube iyi.
YouTube iyi.
Baksana. Mustafa abi. Sen şu gözlüğü artık çıkarsan mı ya?
Ha gözlük. Ama gözlük iyi yani, yakışıyor bana. 2 euroya aldım.
O yüzden çıkar.
Evet. Barkodu falan silinmiş. 8 yıllık orada o duruyor. Belli yani. Şeyi, ondan o 2 euro düşürmüşler. İndirim yapmışlar.
Ama iyi iş görüyor. Bu muhabbeti daha ne kadar sürdürebileceğini merak ediyorum gerçekten.
YouTube iyi ya.
Hadi YouTube'a dönelim.
Hadi dönelim.